C H P'de kurultay sonrası başlayan tartışmalar sürerken parti kulislerinde ses getiren bir iddia gündeme geldi. C H P'nin genel merkez avukatları mahkemeye başvurdu. Olası bir iptal durumunda partinin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na geri verilmesi için girişimde bulundu. Kulislerde eğer mahkeme kurultayı iptal edip mutlak butlan kararı verirse genel başkanlık koltuğunun hukuken yeniden Kılıçdaroğlu'na geçmesi gerekeceği konuşuluyor. Bu nedenle mevcut yönetimin Kemal Kılıçdaroğlu'nun dönüşünü engellemek adına kayyum formülünü devreye sokmak istediği öne sürülüyor. Söz konusu kayyum için önerilen ismin ise eski bakan ve C H P'li siyasetçi Hikmet Çetin olduğu belirtildi.